Herkese merhaba. Normalde böyle bir video yapmayacaktım. Bayağıdır da yapmıyorum zaten video falan. Ama bir kardeşimiz, güzel bir kanalı olan bir kardeşimiz oyunu silmiş. Çok üzüldüm. Ya buna sebep olmak istemezdim. Ya çünkü hayatımızda koronadan sonra zevk veren işte bir PlayStation'ımız var. Ne bileyim bir nargilemiz var. Yani bunlardan olmak gerçekten çok kötü bir şey. Yani ben atıyorum bugün elimi kullanamasam, yarın kör olsam üzüleceğim ilk şey PlayStation oynayamamak olur. Ya birine bunu yaptığım için gerçekten çok çok üzgünüm. Fakat işte videoda benim derecemle alakalı, işte oyun tarzımla alakalı bazı hoşuma gitmeyen şeyler söyledi. Çünkü 23 saat önce atmış videoyu. Ben de tam 23 saat önce onunla maç yaptım. Skoru falan paylaşırım zaten şimdi sizle. Görürsünüz yani. O sorun değil. Hani defansta top çeviriyor, işte yok iki tık geri aldı. Kardeşim santradan gol yememek için iki tık geri alırsın zaten. Bunu böyle oynarsın. Oyunu bilen herkes de bunu böyle yapar yani, anladın mı? Santradan. Ki kendisi de santra bug'ını kullanarak bana iki tane gol attı. Şimdi bunları hani çok konuşmayacağım. Kendi defansta top çevirirken Ronaldinho ile ben topu kapıp gol attım. Kaleciyi seçti L3 ile. Bunları biliyoruz. Şimdi biz hani oyunu bilmeyen bir adammış, bizi yenmiş gibi anlatmış. Benim hani o zoruma gitti. Ben o yüzden yani böyle bir video çekmek istedim. Yoksa benim hani YouTube'la alakam yok. Ben keyif almak için oynuyorum. Klasizm denk gelince de hiç yani inanın hiç farkına bile varmamışım. Çakıp geçmişim yani. Onu anlamadım. Sonra işte adam oyunu bıraktım diye video atınca ulan dedim ben ona mı dedim sebep oldum. Yani hani kedi ezersin, dün bir şey çarpar arabanı, ertesi gün oradan geçerken görürsün ölüsünü falan yani. Öyle hissettim yani. Çok gerçekten çok üzüldüm. Çok da uzatmayacağım. Ben şeyi göstereyim size. Skoru göstereyim. Şöyle. Burada şöyle nasıl yapalım onu? Çok ters oldu böyle de ya. Şöyle beraber bir bakalım. Çekiyor mu böyle? Böyle de göster. Heh. Bakayım. İşte klasizm 4-3 yenmişiz. Dünkü saatte belli. 22.13. Siz görüyorsunuz. İşte yapıştırıp geçmişiz. Bir de bakalım gerçekten klasizm mi yoksa <clears throat> biz şey mi yapıyoruz? Ayak mı yapıyoruz? Onu da gösterelim size. Şöyle basalım bakalım kardeşimiz kimmiş. Şöyle bir kamerayı bir ayarlayayım.
Zaten Kop da çok etkili. Onda da bahsediyor videosunda. İşte YouTube klasizm. Bu bilgilendirme videosu burada sona erdi arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.